Telgraf dakika tehir edilmeyecektir. Bütün vilayetlerle bağımsız livalara, kolordulara, Nazilli'de Miralay Refet Beyefendi'ye, Bursa'da yirminci Kolordu Kumandanı Ali Fuat Paşa Hazretlerine, Bursa'da elli altıncı Fırka Kumandanı Miralay Bekir Sami Beyefendi'ye, Balıkesir'de altmış birinci Fırka Kumandanı Miralay Kazım Beyefendi'ye. Bimennihil Kerim, Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü Büyük Millet Meclisi açılarak vazife yapmaya başlayacağından, anılan günden itibaren bütün mülki ve askeri makamların ve bütün milletin merciği belirtilen meclis olacağı tamimen arz olunur. Heyeti temsiliye namına Mustafa Kemal.